Abi. Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle hardcore. Bit. Diyelim sonra. Hayır bekle. Aynen bitmeyecek. Bitmeyecek. Aynen böyle. Şimdi bitmeyecek. Hiç tuttum. Bitmeyecek yeterli. Zor. Graft. Graft. Graft diye anı olarak kalsın. <clears throat> Başladık. Lan ne yapıyorsun? Oğlum başladık da niye ben Nokia otuz üç ondan oynuyorum? Ana çank altmış dörtmüş. Biraz sonra gecikme geçer herhalde. Simetri hastası olanlar çıldırıyor şu an. Çank on üçteymiş. Şunu biraz kısarsak bir sıkıntı olmaz herhalde. Çank sekizdeymiş. Şunu bir on yedi çekersem bir bakayım, bir sıkıntı olmaz inşallah. yüz doksan F P S alıyorum. Niye ekranımda pürtüleşme var diyorsanız ekranınız arkadaşlar daha üst F P S'leri desteklemiyordur. Benimki desteklemiyor herhalde. yüz yirmi F P S'ten sonra bende oluyor. Yani herkeste olmuyor. Abi bu oluyor. Almadan. Bak gel buraya. Oğlu varmış. Et. Gel buraya. Sen de gel. Sonra ölü yüzünde bir ona gireceğim. Abi ki var. Nisan. YouTuber'lar gibi iki on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Yere düştüm. Yere çiçektim. Buradan set olarak çıkarım. Başka derek çıkabilirim. Sevinemiyorum. Ay köy buldum. Biraz şank yükselttim. Bakayım ne değişir. Hatta yirmi dört falan yaptım. Kötü bilgisayar sonuçları. Hiç. Böyle bir tık kasıyor. Bir tık böyle. Bir tık. Oha ses dondu lan, ses ses. Oo.
Yeniden doğma yeri ayarla ki ölmeyelim. Ben istesem hiç ölmem bu arada. Bir dakika, tamam. Şu an ne var? Neden? Yani neden donuyorsun? Lan çankı beş yaptım lan. Abi kar biyomuna geldik ya. <laughs> Dönmüyor bak. Ne oluyor abi, ben havaya uçurmuyorum ya. Ah, nasıl zorluklarda video çektiğimi fark ediyorsunuzdur umarım. Güzel. Ben yatıyorum. <laughs> Tam bir karizma ya. Bir anda ölmüşüz aslında. Öldürdük. Dört tane çıktı. Biliyordum ölmeyeceğimi. Ondan hiç stres yapmadım. Yine biliyordum. Abi az önce bu arada normal duymadan önce koşmaya başlamıştım. Yoksa duyduğumda stres yapıp koşmayıp ölecektim. Koşak. <laughs> Tövbe, tövbe estağfurullah. Ben bir daha buraya gelmeyeceğim. Gelirsem adım Berat değil. Gidek artık köyden ya. Keşif zamanı. Ay.
Şimdi abi ben pro olduğum için siz şerit madencilik yapın betalar. <sighs> Ee, siz şerit madencilik yapın, size önermiyorum. Siz ölürsünüz direkt. Ben direkt daldım mağaraya. Abi dikkatli olun, zombi ölebilirsiniz. Tamam, biz zaten herhalde set olacağız. Ananın mouse gitti. Mouse'suz nasıl yapacağım? Abi mouse masaya düştü. Kurulma çabaları. Tamam nice ya, bakayım. Oo. Abi yanıma yatak aldım mı? Has, bir tane yatak yapmıştım. Neyse zaten köyün dibindeyiz. Size bir şey diyeyim mi? Şu an kendimi bir on altıda hissediyorum ya. Şimdi yorumlarınızı cevaplayacağım. Atmaya başlayın. İsmin ne? Berat. Envanteri nasıl açıyorsun? Açma şeysi yok. Şeysi E ile açıyorum. E. Bak. E tuşu nerede? Şimdi bak. Oğlum E tuşu klavyede. W'nun yanında. Envanter nasıl açılıyor? Klikliyor bir de ya. Bak kardeşim, ilk önce envanteri açmak için bir bilgisayarın veya klavyen olması gerek. Bir de nefes alıyor olman gerek. P C'nin karşısına otur ve klavyedeki o E tuşunu bul. Ama derin bir nefesle tıkla. Bakayım açılıyor mu envanter. Unutma, insan da olman gerek.
Allah'ım. Çok tenha yerlere giriyorum şu an. Donmuş son baharın derdindeyim. Ufak bir düşüş ve kocaman mağara. Biz burada elmas set olup çıkarız, size garantisini veriyorum ben. Bir, iki, üç de var ama zombi de var. Bunu unutmayalım. Şu aydınlatıcı moddan yüklesem mi acaba ya? Şimdilik üç, dört sanmıyorum. Bir tane çıkacak. Çıkacak zaten de. Bir. A iki var mı arttıran? Var mı? Bir. Bir. İki. Ne oluyor? Ya korkmuyorum da bir anlık korkuttunuz işte. Gel. Benim usulüme gel. Bir. iki, üç, dört. Zombi gördüm bu arada. Gel. Bak. Sanki bir tık. Lan harbi ölüyorum.
Oo. Bir, iki, üç, dört, beş, altı ve on dokuz. Ve artı mineshaft abi. İki. Yine vuramıyorum ki. Daha fazlasını aramıyorum. Öleceğim. Abi. Nasıl ölmedim orada? Yukarıdan bir anda üç tane creeper atladı lan. Demek ki abi iyi oynasan da ölebiliyorsun. Tiklatli. Kalkansız nasıl biz geliyor, geldik buralara? iki üç. Aslında kalkanı tutmaya çalıştım ama yemek yedim abi. <laughs> Kalkanı tutmaya çalışırken. Bazen. Ve böyle kolaysa söyle. Kolay değilmiş hayat. Mineshaft da bulduk. Güzel abi. F aynen. Alevden çevre bir. iki çıksaydı bu arada. İkinci sandık. Aynen. Bütün veletler küfür ediyor. Ha.
bir sekiz P V P. Güzel. on dokuz level mi olduk lan? Vay be. Kale yolu dönemi. Ne oldu be? Abi oyunum kasıyordu be. Çankım açık falan sandım. Çankım da açık değil. Abi elmas sette ölen tek kişi ben miyim? Ö- ölmedim lan. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tam heyecanlanmaya gerek yok, güzel. Aa. Tamam. Bebe. Bebe zombi git. Abi hayır. Gel gel. Güzel. Ulan. Ben bir gitsem mi? Oh!
Tam da doğduğumuz yerdeyiz la. İkisini de aldım. Gel şimdi. Ehe. Şunu, şunu, şunu yapınca kova oluyor. Bunu bilmiyor muyuz lan demeyin. Zaten biliyorsunuz bunu. Bilmediğiniz şey başka bir şey. Bilmediğiniz şey ne biliyor musunuz? Bilmediğiniz şey geliyor, bilmediğiniz şey. Şimdiki nasıl yapıyorduk lan? Hmm. Benim gibi mallık yapmayın. Portal yapma zamanı. Tamam, koydum. Güzel. Hayır. <gasps> Ne? Editte bile nasıl olduğunu anlamıyorum. Laglar peş peşe geliyor. Aa, çakmak yapmama gerek kalmadı. Denizden üç saat çakmak taşı alacaktım. Ne iş yapayım? Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Sizlerden ricam şöyle on bin like gelsin. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.